Açıklamaya çalışacağımız kelime cariye. Cariye ne demektir? Beraber bakalım. Evet, cariye kelime anlamı, ilk anlamı kadın köle. Bu kadın köleler nasıl elde ediliyor? O, e, genellikle savaşlarda esir düşen, evlenmemiş ya da evlenmiş fark etmez, bekar ya da e, evli kadınların düşman e, askerleri ya da düşmanın eline geçmesi e, durumundan dolayı köle konumuna düşen kadınlara verilen isimlerdir. Biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu'nda da harem denen bir yer vardı. İşte savaşta esir düşen kadınların padişaha sunulmak üzere toplandığı yere de harem deniyordu. İşte o hareme konulan kadınlara da cariye deniliyordu. Yani cariye kölenin daha kibar haline getirilmiş halidir. Cariye ya da halayık, savaşta esir edilmiş veya başka bir şekilde köle konumuna düşmüş, her konuda efendisinin isteklerine bağlı. Evet, ne olursa olsun padişahın ya da efendisinin yani sahibinin isteklerini yerine getirmek zorundadır bu e, cariyeler. Savaşta esir edilen kadınlar için karavaş, evet bunlara karavaş ismi de verilir. Kadın kölelere, savaşta edil, elde edilmiş olanlara karavaş ismi de verilir. Klasik İslam hukukunda cariye, efendisinin cinsel ilişkiye girdiği evlenmemiş bir köle kadındı. Evet, işte Osmanlı İmparatorluğu'ndaki hareme konulan cariye, efendisinin cinsel ilişkiye girmediği, aynı zamanda evlenmemiş yani nikah kıymamış olduğu kişilere verilen isimdir. Cariyelik yirminci yüzyılda köleliğin kaldırılmasına kadar Müslüman alimler tarafından yaygın olarak kabul görüyor. Gördüğünüz gibi cariyeliğin anlamı budur. Sizler de bu konudaki yorumlarınızı yapabilir, videomuzu beğenebilirsiniz.